Merhaba arkadaşlar, herkese selam. Bugün anabolizanlar ve steroidler hakkında konuşmak istiyorum. Anabolik steroidler tedavi amaçlı kullanılır, tıpta kullanılır. Belli rahatsızlıkları olan insanlar için doktorlar bunu o hastalara verirler. Anabolik steroidler vücudumuzun doğal döngüsü içinde üretilir. Bir kısmı böbrek üstü bezinde, bir kısmı hipofizde, bir kısmı testislerde. Vücut kendi yaşam döngüsünü devam ettirmek için bunu zaten yapıyor. Sağlıklı bir insan, bir spor yapan insanlar sağlıklıdır doğal olarak. Dışarıdan aldığında ki doktorun verdiği dozajın, yani hasta için verdiği dozajın onlarca misli üzerinde alınıyor bunlar. Dışarıdan alındığında bu hormon dengesi bozulur. Ve bir takım problemler, hayati problemler ortaya çıkar. Bunlar yani ana başlıkları altında toplayacak olursak hücreyi de çoğalttığı için, büyümeyi de sağladığı için kanserojen etki, karaciğer böbrek yetmezlikleri, kellik, testislerde küçülme, dolayısıyla performansta, cinsel performansta düşüş, kısırlığa ve buna benzer şeylere de yol açar. Basit bir örnek vereceğim. Bu hormonları biz dışarıdan aldığımızda alırsak diyelim, vücut kendi ürettiği şeyi bir müddet sonra azaltmaya ve üretmemeye başlıyor. Herhangi bir fabrika bir ürün üretiyor. Bir makine parçası üretiyor. Bu makine parçasını diyelim ki 1000 liraya üretiyor. Dışarıdan çok daha ucuza 750 liraya aldığını düşünün. Fabrikanın sahibi ne yapar? Yani fabrikanın kendi genel gideri var. İşçi aylıkları var. Vergisi vesaire tabii diğerini de verecek ama var. Yani 1000 liraya bunlarla uğraşıp üreteceğine 750 liraya gider. Oradan alır ve satacağı insanlara satar. Vücut da aynı zamanda basit bir mantıkla anlatmaya çalışıyorum. Dışarıdan şeyler geliyor. Ben de çalışıyorum diyor metabolizma. Yani ben niye çalışıyorum? Oradan daha fazla geliyor. Benim ihtiyacımı da görüyor. Ben bunun üretimini yavaşlatayım. Uzun dozlarda aldığında da üretimini tamamen kesmeye kadar getirebiliyor. Bu hem tekrar doğal dönüşü çok daha uzun bir zamanda ancak sağlanabiliyor veya bu tamamen bitebiliyor. Özellikle gelişme dönemindeki insanlar bunu aldığında gelişimleri durur. Yani boy uzamaları, diğer cinsel gelişimleri durur ve bu anlamda çok büyük zararları olur. Bu işin fiziksel tarafı. Yani kalp damar rahatsızlıkları, karaciğer böbrek yetmezliği, kanserojen etki, kellik, cinsel problemler, bunlar mutlaka yaşanacak. Yani bunların tamamı her insanda yaşanmayabilir. Ama bir kısmı zaman içinde mutlaka yaşanacak.
Yarışmacı sporcular genelde kullanıyor. Yani ne yarışmacı sporcuların kullanmasını ne de normal spor yapan insanların kullanmasını asla tavsiye etmem. Çünkü hayati problemleri yaratıyor. Genelde başlangıç çok daha çabuk gelişeyim, bir an önce gücüm artsın, bir an önce adele gelişimim sağlansın düşüncesiyle yapılıyor bu. Ama biliyoruz ki normal yaşamımızda çok çabuk olan şeyler doğru yoldan, yani gidilmesi gereken yoldan olmuyor. Örneğin çok çabuk zengin olmak istiyorsan bunu çalışarak, emek vererek, uzun uğraşlar vererek yapman gerekiyor. O bir türlü yasa dışı yollardan çok çabuk zengin olunabiliyor. Ama bu etik de değil, doğru da değil. Geri konumuza dönelim. Yani çok çabuk gelişmek isteyen insanlar bu yola başvuruyor. Fakat bilin ki bu anabolizanlar vücutta kaldığı sürece bu etkiyi yapıyor. Örneğin normal bir insanın proteini vücudunda tutması spor yapmayan biri için 1 gram civarında, kilo başına 1 gram civarında. Yani spor yapan biri için 1,5-2 küsur gram civarında olur. Proteini o kadar tutabilmiyor. Ama kimyasal bir şey aldığında bu 3-4-5 grama kadar çıkıyor. Dolayısıyla daha devasa adeleler, daha büyük güç artışı gibi şeyler ortaya çıkıyor. Bunu yapan ne? Bunu yapan kimya, bunu yapan anabolizanlar, bunu yapan steroidler. Bunun belli bir ömrü var. Vücudumuzda belli bir her ilacın, her steroidin, her anabolizanın belli bir vücutta kalış süreci var. Bu süreç bittiğinde, vücuttan çıkmaya başladığında vücut da eski haline tekrar dönmeye başlıyor. Bunu olmaması için ne yapmalıyız? O zaman tekrar, tekrar, tekrar o kürlere devam etmeliyiz. Bu da sağlığımızı tekrar, tekrar, tekrar biraz önce konuştuğumuz karaciğer, böbrek, kanser, kalp problemleri, dolaşımdaki problemleri gibi problemleri, kellik, cinsel problemleri gibi bunları kat kat arttırıyor. Sporcular bunu kullanıyor mu? Kullanıyor. Doğru mu? Değil. Niye? Çünkü genel anlamda da, etik anlamda da doping testleri bunun içindir. İnsanlar doğal yollardan vücut geliştirme fitness sporunda daha göze hitap ettiği için doğru olmayan bir düşünce, yani benim işte pazolarım büyüsün, omuzlarım genişlesin, bana aman abi ne de güzel vücudum var, omuzlarında ne geniş desinler, ben toplumda belli bir yer edineyim bu sayede. Bu aslında özgüveninin düşük olması ile ilgili. Vücudunda geliştiren, yani bu kafayla gidip vücudunda geliştiren insanlar beyinlerinde geliştiremiyorlarsa normal aklı başında insanların gözünde onlar çok vasat tiplerdir. Bu işin fiziksel, maddi bölümü. Diğer tarafta psikolojisine geçelim. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Çok uzun yıllardır bu işi yapıyorum. Yani yarışmacı sporcu, yarışmacı yetiştirmek, spor salonu işletmeciliği durumlarında bunlarla çok karşılaştık. Bunu tavsiye etmeme nedenim büyük sağlık sorunlarının ortaya çıkması ve sonuçta psikolojik anlamda da bir takım problemlerin ortaya çıkması. Bu anabolizanlar fiziksel problemlerin, biraz önce saydığım problemlerin dışında psikolojik anlamda da problemler yaratır insanlarda. Kişilikleri değişir, saldırganlaşır ve bambaşka bir insan olurlar.
Yani belli bir vücut kütlesini elde etmek için bunu yapıyorlar. Geriye düştüklerinde kendine güvenleri azalır. Ne yapar? Bu sefer tekrar aynı şeye devam ederler. Yani burada amaç sağlık ise, spor yapmak ise, yani kendimize özgüvenimizi artırmak ise doğal yollardan yapılması gereken şeyleri doğru yaparak, yapılması gereken şeyler neler? Yani vücudumuzu geliştirebilir miyiz? Geliştirebiliriz. Ne yapmalıyız? Doğru beslenmeliyiz, sporcu gibi beslenmeliyiz, sporcu gibi yaşamalıyız, iyi dinlenmeliyiz, antrenmanlarımızı düzenli yapmalıyız, antrenmanları doğru programlarla yapmalıyız. Yaparken de hareketleri doğru yapmalıyız. Yani deli gibi çalışırsınız ama hareketleri saçma sapan yaparsanız doğru değildir. O gelişimini de çok daha uzatır. Bunu yaptığınızda zaten normal spor yapmayan insanlardan çok daha farklı bir fiziğe sahip olacaksınız. Bu çok nettir. Çok sevdiğim Ahmet Enimli hocamın söylediği bir şeyi hatırlatacağım. 70'ten önce ya da 69'dan önce bu dopingler çok bilinen şeyler değildi. Hocamızın söylediği şu, ben hiç doping kullanmadan, ki o zaman zaten bulamıyorlar, kullanmadan kollarım 48 santime kadar ulaşmıştı dedi. Bu değerli hocamız dünya şampiyonu. Hadi bizim kollarımız da 48 santim olmasın da 44 santim olsun, 43 santim olsun. Demek ki doğal yollardan bu iş çok daha ileri seviyelere gelebiliyor. Bu konuyu açmamdaki amaç insanların en kolay yoldan, hani para kazanma gibi en kolay yoldan vücut geliştirme, kas kütlesi elde etme ve hızlı gelişme düşüncesiyle başlarlar. Hatta bir kısmı ben bir defa yapayım bir daha da yapmam diye başlar. Birçok canlı örneğini yaşamışımdır. Bu öyle değil arkadaşlar. Bir defa yaptıktan sonra eğer sonuç alabiliyorsanız, yani o anlamda doğru yol izleyerek, doğru yol derken yani ilaç kullanmak doğru yol değil. Ama yani gereğini yaparak geliştiysen ondan sonra belli bir kütleye sahip oluyorsun. Etrafından bir takım şeyler duyuyorsun. Biraz önce anlattığım konu, ilaç vücuttan çıkmaya başladıktan sonra sen eski haline hızla dönmeye başlıyorsun. Bu insanlarda travma yaratır. Kendine güveni azalır. Hatta mümkün olduğu kadar eski girdiği ortamlara girmez. Sokağa bile çıkamayacak hale gelir. Bu tip insanları biliyoruz biz. Veya bu yola devam eder. Sürekli bunu kullanır. Bilin ki hayat bu değil. Herkesin kendine göre bir işi var, bir mesleği var, okulu var. Yani bir amacı var. Ben şunu çok kullanırım. Hayat body building değil arkadaşlar. Bu sizin mesleğiniz olabilir. Bilginizle, tecrübenizle, karşıdaki insanları bu anlamda etkilemeyle onları yönlendirebilir, onlara çok daha fazla faydalı olabilirsiniz. Ama kimya kullanarak, yani anabolizan kullanarak bu işi yaptığınızda inanın belki etrafınızdaki birkaç insan Sizi çok iyi şeyler söyler. Hani ne derler? Şeyh uçmaz, mürit uçurur. Yani şeyh şeyhtir, normaldir, normal biridir ama müritler öyle bir pohpohlar ki o kendinin uçtuğunu falan zanneder. İnsanlar sizi öyle bir konuma getirirler ki etrafınızdaki insanlar zannedersiniz ki diğer insanlar da böyle düşünüyor. Bu hiç öyle değil. Aklı başında bir insan, karşıdaki insanın o vücut kütlesinin büyüklüğü, pazularının büyüklüğü, omuzlarının genişliği için ona değer vermez. Aklı başında normal düşünen bir insan, karşıdaki insanın kafasının içindeki şeylerle, davranışlarıyla, kişilikleriyle değerlendirir. Çünkü o sadece görüntüdedir. Biraz önce söylediğim gibi, tabii normal spor yaparak ve gereğini yaparak, eğer vücudunuzda, pazunuzla birlikte beyninizi de geliştirmiyorsanız onun hiçbir anlamı yok. Sadece kendinizi tatmin öte bir şey değildir bu. Genel anlamda bir takım ön bilimsel diyeyim, bilimsel elbette konuşamam, bu konuda o kadar bilgili değilim. Ön bilimsel konuşmanın dışında ayrıca bu işin psikolojisine değinmek istedim. Bu işler bir defa yapayım, daha yapmam. Ya da işte ben buradan hayatımı kazanacağımla olmaz arkadaşlar. Bu hem kendi sağlığımıza hem etrafımızdaki insanlara, biraz önce bahsetmiştim, kişilik değişimi olur ve saldırganlık olur. Sevdiğimiz insanları üzeriz. Benim tavsiyem, anabolizanları tek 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 anlatmaya gerek yoktur. Tek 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 anlatmak, bunlar için özellikleri budur demek aynı zamanda biliyorum ki dopinge teşvik etmektir. Zamanında dopinge karşı gibi görünen kitaplar inanın belli bir kuşağı dopingin nasıl kullanacağı ile ilgili bilgilendirmiş, faydadan daha çok zarar vermiştir. Bu anlamda ben hem kendi spor kulübümde hem normal soru cevaplarda sadece anabolizanların zararlarını anlatırım. Faydası var mıdır? Bence faydası yoktur. Çünkü o fayda belli bir süredir. O ilacı, o steroidi, anabolizanı dışarıdan aldığım müddetçe sağlam bir insan oluyor. Dikkatini de çekeyim. Çünkü tıpta nedir? İlacı verirler. İlacın yan etkileri vardır ama faydası daha fazladır. Dolayısıyla onu tercih ederler. Burada sağlam bir insana veriyorsun. Dolayısıyla sağlam bir insana faydasının çok daha fazla olma ihtimali mümkün değil. Zararından çok daha fazla olma ihtimali var. Dolayısıyla yani her halükarda kullanmamanızı, genç arkadaşlarımızın ki genelde onlar çok daha tercih ediyorlar, kullanmamasını tavsiye ediyorum, rica ediyorum. Supplementlarla steroidleri karıştırmamak gerekiyor. Supplementlar, kabaca bir örnekle, paketlenmiş gıdalar ne kadar zararlıysa supplementlar da o kadar zararlı. Supplementlar, proteinler, aminoasitler, pre-workoutlar, buna benzer şeyler devletin denetiminde, Tarım Köy İşleri Bakanlığı'nın denetiminde üretiliyor ve denetleniyor. Diğer şeyler ya eczanelerde bir takım reçetesiz olarak verilenler var veya neydi belirsiz, kimin yaptığı, içinde ne kadar o asıl maddenin olduğu belli olmayan ürünler var. Bu ürünlerle hem sağlığınızı hiçe sayıyorsunuz hem paranızı hiçe sayıyorsunuz. Yani burada biraz önce saydığım anabolizanların zararlarının dışında onların hijyenik koşullarda üretilmediği, içinde ne olduğunu bilmediğimiz şeyleri vücudumuza aldığımızı düşünün. Yani arkadaşlar, uzun lafın kısası, En iyi yol doğru beslenme, düzenli antrenman, dinlenme, iyi bir program, bilen birinden alınan iyi bir program ve o programdaki hareketleri doğru yapabilme. Bu sizi geliştirecek en kısa yoldur inanın. O bir türlü kısır bir döngü içinde ilerlersiniz, tekrar geri düşersiniz, ilerlersiniz veya geri düşmemek için sürekli bir şeyler almaya çalışırsınız. Bu zaman da dozları artıracaksınız, hedefleri büyüteceksiniz. Yani önce belki salona gideyim, biraz gelişeyim, adele yapayım diyeceksiniz. Daha sonra belki yarışma düşüneceksin. Daha sonra o yarışmada derece alacaksın, dereceyi yükseltmeyi düşüneceksin. Yani bu işin sonu yok. Bu işi yapan arkadaşlar var mı? Var. Yani onlar kendi hayatlarıyla ilgili kararlar vermişler, zararlarını biliyorlar, o yolda yürüyorlar. Yani onlara diyeceğim çok fazla bir şey yok. Çünkü yani bir şeyi söylemiş olsam bile o kararlarını çok değiştirmeyeceklerdir. Normal, doğal yollardan alabildiğimizi mutlaka almalıyız. Sporumuz ağırlaştıkça, hedefimiz ilerledikçe ihtiyaçlarımız da artacaktır. Beslenmeyle bunları alabiliyorsak yeterli karbonhidratları, vitaminleri, mineralleri, proteinleri ihtiyacımız kadar ki bunun hesabı yapılır. İnternete girdiğinizde günlük insanın ne kadar protein ihtiyacı vardır, ne kadar enerji ihtiyacı vardır, işte artı spor için ne kadar gereklidir ya da günlük yaşamındaki ne kadar aktif olduğu olmadığı ile ilgili bazal metabolizma hızlarından filan hesaplamaları kolay. Yani bunu Google amcadan da çok rahat öğrenebilirsiniz. Yani bunları yaptıktan sonra eğer yeterli değilse, yani zamanınız olmayabilir, imkanınız olmayabilir. Bu sefer ne yapacağız? Supplementlardan, ki bu ihtiyacımızın tamamı değil, %20-30 civarında olan kısmını supplementlardan karşılayacağız. Yine büyük bir bölümünü normal gıdalarla yiyerek almamız gerekiyor. Bu gerçek benim 40 yıllık spor hayatımda gördüğüm, öğrendiğim şeyler. Yani Amerika yeniden keşfetmeye gerek yok. Kanalımızı takip edin, abone olun, bir şey yanlış ise sorularınızla doğrudur, genel doğrudur.
Bir şey zararlıysa ve bizi bu yönlendirin.
Küçük bir şey anlatayım. Ortaokulda Türkçe hocam, genel doğrular vardır, deneyeceğiniz şeyler vardır anlamında bir örnek verdi. Örneğin 10. kattan atlayınca ölür müyüm, ölmez miyim acaba diye düşünür müyüz? Hayır, düşünmeyiz. Biliriz ki 10. kattan atlayınca ölmesek bile hayati riskimiz çok yüksektir. Mutlaka büyük problemler yaşarız. Dolayısıyla bunu denemeye gerek yoktur. Yani insanın da yani o kadar uzun bir ömrü yoktur. Her şeyi deneyerek bilemeyiz. Dolayısıyla doğru olanları, yani genel geçerli olanları, denenmişleri denemeye gerek yoktur. Yani çok insanın başından geçmemiştir. Senin daha özel bir durumundur. Ona denemek istiyorsan dene. Ama bu anabolizan steroidler bilin ki sağlığımıza zararlı.
Sevdiğimiz insanlara zarar verme ihtimalimiz çok kuvvetli. Ekonomik anlamda, hedeflerimizi görme anlamında yine bize çok faydalı olacağını zannetmiyorum. Herkes kendi işini yapsın, kendi işinde başarılı olsun, sporu mutlaka yapsın ama bu işlerden lütfen uzak durun arkadaşlar. Bu arada bunu dinleyen arkadaşlar sorularını, öğrenmek istedikleri şeyleri, merak ettikleri şeyleri yazarsa bir dahaki videolarımın konuları da bununla bağlantılı olacaktır. Herkese saygılar. Kanalımızı takip edin. Lütfen beni sorularla yönlendirin. Hoşça kalın, iyi günler.